Dakika bitiyor. Goran Çausic yaptı ortasını ceza alana, gol pozisyonu ve top ağlarda. Top ağlara gitti, Perovic attı. yirmi birinci dakika ve Manisaspor bir sıfır öne geçti. Sağ kanattan Çausic'in ortası, Perovic'in zamanlaması. Karşıyaka sıfır, Manisaspor bir oldu durum. Karşıyaka'nın belki topa daha fazla sahip takım görüntüsü çizdiği anlardı ama bir kanat organizasyonu, etkili bir orta geldi ve topu ağlara gönderdi. Bu sezon resmi maçlarda on altıncı golü görüntüye gelen Perovic böyle ağlara gönderiyor ve takımını öne geçiriyor. Uzak mesafe. Ofeydu, Ahmet Arı ceza alanındaki oyunculardan orta geliyor ve top ağlara gitti. Can son dokunuşu yapan oyuncu, altmış altıncı dakika. bir bir oluyor durum. Sevinme sırası Karşıyaka'da. Yan topla golü bulan Manisaspor'du. Bu kez bir yan topla beraberlik golünün sevincini yaşıyor Karşıyaka takımı. Yakın mesafeden bir dokunuşu oldu mu Can'ın? Ona da bakacağız. İşte ilk açı bu. Volkan müdahale edemiyor ve bu ilginç golle durum bir bire geliyor. Cafer Can kullandı. Görebildiğim kadarıyla Benjamin Fuchs'un bir son dokunuşu var. Ki eğer öyleyse golü Cafer Can'a yazmak gerekiyor. Evet, Cafer Can köşe vuruşunu kullanan oyuncu. Yine Ofedu, gözler onda. Bülent karşısına ceza alana gönderiyor. Tehlike var. Orta. Bir vuruş, topu ağlarda gol. iki bir oldu. Büyük sevinç var Ahmet Arı. bir sıfırdan maçı iki bire getiriyor Karşıyaka. Ahmet Arı şık bir gol ve iki bir.
Tekrar tekrar izleyeceğiz. Gerçekten son vuruştaki ustalığı Ahmet Arı'nın. Manisaspor bir sıfır öndeydi Perovic'in golüyle ama önce Cafercan ve yedi dakika sonra Ahmet Arı maçı iki bire getiriyor. Karşıyaka bu şık golle. Özellikle Ofedu'nun isminin kalın hatlarla çizilmesi gerekiyor. Oyuna girdikten sonra sağ kanatta Karşıyaka takımında hücum zenginliğinin en önemli adresi oldu. Pozisyon sayısıyla farklı bir ikinci yarı. Manisaspor şimdi beraberliği arıyor. Orta kafa, top orada. Manisaspor eşitliği sağladı. Durum iki iki oluyor. Golü atan Abdülkadir. yetmiş beşinci dakika. Gol sevinci iki dakika sürüyor Karşıyaka'nın.
Manisaspor'un golü doksan numaralı Abdülkadir oldu.
Gollü bir maç ve ikinci yarıda üst üste goller. Karşıyaka iki, Manisaspor iki. Köşeye doğru giden top direğin içine çarptı ve Abdülkadir'in zamanlaması uzanıyor David Bicik ama yetmiyor bu çaba. Sağ kanada döndü Rıdvan. Tekrar Rıdvan. Yaptı ortasını uzak noktaya doğru, tehlikeli pozisyon, gol pozisyonu, şut ve top ağlarda gol. Karşıyaka üç iki yaptı durumu sevgili seyirciler. Topu ağlara gönderen Caner Ağacı oldu. seksen altıncı dakika. Tekrar önde Karşıyaka. Çok ilginç bir maç oynanıyor İzmir'de. İlk yarıda da Karşıyaka rakibini Manisa'da üç iki yenmişti.
Karşıyaka üçüncü golü.
Aynı skor seksen altıncı dakika itibariyle ortaya çıkıyor.
yirmi numaralı Caner Ağca.
Uzak noktada Caner Ağca böyle unutuldu. Önce kontrol, sonra sol ayakla çok sert vurdu ve durum üç iki oldu.